Merhabalar çocuklar. Ee, bugün sizlerle beraber bir dünya haritasını, daha sonra Türkiye haritasını inceleyelim istedim. Çocuklar, e, dünyayı biz bir küreye benzetmiştik. Hatırlıyorsanız daha önceki e, derslerimizde de bunları görmüştük. E, çocuklar, bu kürenin e, harita üzerinde açılmış hali aslında bize bu dünya haritasını gösteriyor. Çocuklar, dünya haritasında bizim ülkemizi e, bulabilmemiz için tabii ki de Türkiye haritasının şeklini bilmemiz gerekiyordu. Sınıflarımızda Türkiye haritamızın şekli zaten her zaman bulunmaktaydı. E, çocuklar, Türkiye haritasının e, bulunduğu yeri, yani Türkiye'yi ülke olarak Türkiye'mizi dünya haritasında bulabileniniz var mı? Evet, biraz zaman veriyorum, incelemenizi istiyorum. Ee, daha önceden de Türkiye haritamızı incelemiştik. Kitaplarımızda da vardı. Şöyle size yardımcı olayım istiyorum. Ee, Türkiye haritamızı, yani ülkemiz Türkiye'yi acaba burası mı? Yoksa bura mı? Sanırım burası değil mi çocuklar? Hepinizin bulduğundan eminim. Türkiye ülkemiz e, dünyada burada yer almaktadır çocuklar. Bakın, haritamızın şekli burada bu şekilde görünüyor. Evet. Evet çocuklar, e, sizce şu an açmış olduğum bu harita nerenin haritası? Evet, tabii ki de Türkiye haritası çocuklar. Ülkemizin ismi Türkiye ve bizim Türkiye haritamız bu şekilde görünmektedir. Yalnız çocuklar, şu an burada haritamız renksiz e, ve illerimiz yazmıyor. Ama şimdi sizinle şöyle bir e, şey sormak istiyorum. Yaşadığımız şehir diyor, kırmızıya boyayın diyor. Herkes yaşadığı şehrin ismini öncelikle bulması gerekiyor. Örneğin İstanbul'da yaşayan biri bu bölge şurası. Evet, görüyor musunuz? Şurası İstanbul. Ee, örneğin Zonguldak'ta yaşayan biri için burası ya da Kayseri'de yaşayan biri için burası. Şanlıurfa'da yaşayan biri için burası. Evet çocuklar, kendiniz hangi ilde yaşıyorsanız haritamızda o şehrimizi bulmanızı istiyorum. Çocuklar, şimdi bana diyor ki başkentimiz maviye boyansın. Başkentimizi öncelikle ülkemizin başkentini hatırlamamız gerekiyor. Ülkemizin başkenti neresiydi? Bravo, Ankara dediğinizi duyuyorum. Peki haritamızda Ankara nerede bulunmaktadır acaba? Evet, tabii ki de burada bulunmakta. Peki çocuklar, nüfus bakımından, yani insan bakımından en kalabalık olan şehrimiz sizce neresidir? Bunu e, belki yaşadığınız yerden biliyorsunuz ya da televizyonlarda izlediğiniz haberlerde de duymuş olabilirsiniz. En çok e, göç olayının olduğu, insanların çok fazla bulunduğu e, metrekare alana göre daha çok insan yer aldığı ve e, en çok insan giriş çıkışının olduğu şehrimiz İstanbul. Biraz önce göstermiştim. İstanbul neresiydi? Bravo. Evet, burası İstanbul. Tebrik ediyorum çocuklar. Sizler de haritalarınızdan e, bulunduğunuz ili, sonra başkentimizi ve nüfusu bakımından en kalabalık olan ilimizi bulup işaretlemenizi istiyorum. Evet çocuklar, şimdi haritamızı renkli bir şekilde inceleyelim ve burada aslında ülkemizin e, bulunduğu konumdan dolayı etrafında yer alan denizlere de bakalım istiyorum. Evet çocuklar, Türkiye haritamızın kuzeyinde hangi denizimiz bulunuyormuş? Karadeniz. Bravo. Evet, batı kısmında Ege Denizi, güneye indiğimizde ise Akdeniz yer almaktadır çocuklar. Türkiye'mizi Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz olmak üzere üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkemiz bulunmaktadır çocuklar. Evet çocuklar, ayrıca Türkiye'mizi, yani ülkemizin etrafında komşu ülkeler yer almakta değil mi? Evet, baktığımızda Edirne Edirne'nin yakınlarında, şöyle yakınlaştırayım, Bulgaristan ve Yunanistan ülkelerinin komşu olduğunu görüyoruz. Çocuklar, Edirne'den Meriç Nehri'ne doğru Yunanistan'la Bulgaristan e, bizim komşu ülkelerimiz çocuklar. Şöyle devam ettiğimiz zaman Kuzeydoğu'da Artvin Ardahan çevresinde üst kısmında Gürcistan. Evet, Gürcistan ülkesi bizim komşu ülkelerimizden. Hemen baktığımızda Azerbaycan sınırını, Ermenistan'ı, İran'ı, Irak ve Suriye'yi görebiliyoruz çocuklar. Evet, bunlar bizim ülkemize komşu olan ülkeler çocuklar. Evet, e, çocuklar sizden isteğim haritalarınızı açın ve mutlaka mutlaka ezber yapmadan önce yerlerini sizin de e, incelemenizi ve bu şekilde aklınızda tutmanızı istiyorum. Evet, neydi? Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan, İran, Irak, Suriye. Peki bir de bizim önemli göllerimiz vardı çocuklar. Bir de ona bakalım. Ee, tabii siz haritanızı incelediğinizde daha fazla gölü görebilirsiniz. Ama bizim en önemli göllerimizden biri Van Gölü. Evet. Van Gölü, Tuz Gölü, Eğirdir Gölü var burada da. Evet çocuklar, Van Gölü ve Tuz Gölü'nü haritada yerini unutmamanızı istiyorum. Ee, daha sonraki etkinliklerimizde beraber e, Türkiye haritası üzerinde etkinlik çalışmaları yapacağız. Ama sizlerin de öncelikle harita üzerinden e, ülkemizin sınırlarını oluşturan komşu ülkeleri ezberlemenizi ve çevresinde üç tarafında bulunan denizlerin konumunu görmenizi istiyorum. İyi çalışmalar diliyorum çocuklar.